Eğitime hep destek, tam destek. 1. Milli Eğitim İl Müdürlüğü tarafından belirlenen başarılı ve ihtiyaç sahibi öğrencilere 1000 lira eğitim destek bursu veriyoruz. 2. İlkokula başlayan tüm öğrencilerimize ücretsiz kırtasiye seti hediye ediyoruz. İhtiyaç sahibi öğrencilerimize kırtasiye ve kıyafet desteği sunuyoruz. 3. Tüm öğrencilerimize yüzme, kayak, izcilik kurslarını içeren ücretsiz yaz ve kış kampları başlatıyoruz. Eğitime destek paketimizle öğrencilerimizin yanındayız. Şehri imar, gönülleri ihya için biz hazırız. Özkan Çetinkaya, AK Parti Karabük Belediye Başkan Adayı. Spora ve sporcuya tam destek, hep destek. 1. Karabük Amatör Spor Kulüplerine idari ve sosyal binaları yapıyoruz. 2. Uluslararası standartlarda futbol sahaları ve spor salonlarını şehrimize kazandırıyoruz. 3. Tüm kulüplerimize malzeme ve ekipman desteği veriyoruz. 4. Sporcularımıza antrenmanlarda beslenme desteği sağlıyoruz. 5. Tüm kulüplerimize ücretsiz ulaşım desteği sağlıyoruz. Spor destek paketimizle Karabük'te spora çağ atlatacağız. Şehri imar, gönülleri ihya için biz hazırız. Özkan Çetinkaya, AK Parti Karabük Belediye Başkan Adayı.